Değerli dostlar, bugün gezi notlarından üçüncüsü üzerinde düşüncelerimi, gözlemlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle 13. 14. ve 15. yüzyıllarda dünyanın önemli kültür, sanat ve ilim merkezlerinden birisi olan Semerkant şehri üzerinde ve Semerkant'ın bağrında yatan önemli şahsiyetlerle ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. 2012 yılının 18 Kasım'ında pazar sabahı saat 8'de otobüsümüz Taşkent Asya Oteli'nin önünden hareket etti. Yeni menzilimiz Semerkant'tı. Yaklaşık 3 saatlik yolculuktan sonra şehri Zebz şehrine geldik. Emir Timur'un doğduğu Hoca Ilgar köyünün konakladığımız ve öğle yemeği yediğimiz şehri Şebz şehri sınırları içinde bulunduğunu oradaki Özbek kardeşlerimizden öğrendik. Mükellef bir Özbek ev ziyafetinin ve konukseverliğinin ardından tekrar otobüsümüze bindik ve Semerkant yolumuza devam ettik. Saat 13'te Semerkant'ta idik. İlk ziyaret edeceğimiz yer Ebu Mansur el-Maturidi'nin kabri şerifiydi. İmam Maturidi, Maturidilik mezhebinin kurucusu, büyük bir İslam alimi ve Hanefi mezhebinin inanç yani itikat alanındaki rehberidir. Hayatı, ilmi ve eserleri konusunda internet ve kütüphanelerden bilgilere ulaşmak mümkündür. Bu nedenle ayrıntılı bir biçimde kendisini anlatma yoluna gitmeyeceğim. İmam Maturidi'nin kabri şerifi ve külliyesi. 9. yüzyılın sonları ile 10. yüzyılın başlarında yaşamış, tahminen doğumu 863, vefatı ise 944. İmam Maturidi, İslam'ı yorumlama, yaşama ve yaşatma özelliklerindeki yüksek ihlas ve ilmi kabiliyetindeki mümtaz niteliklerine rağmen özellikle son yüzyıllarda kendini Hanefi mezhebine mensup kabul eden Müslümanlar arasında fazla tanınmamaktadır. Bu bilinmezlik ve yeterli düzeyde tanınmazlık milletimiz için önemli bir kusur olarak görülmelidir diye düşünüyorum.
Hanefi Müslümanlarının önemli çoğunluğu tahsil düzeyi yüksek olanlar da dahil mezhebin nedir sorulduğunda Hanefiyim cevabını vermekle birlikte inanç, itikat boyutunda mezhep kurucusunun İmam Maturidi Hazretleri olduğunu maalesef bilmez. Oysa ki İmam-ı Azam Hazretleri nasıl ibadet alanında bizim mezhep kurucumuz ise İmam Maturidi Hazretleri de Türk coğrafyasındaki Hanefi Müslümanlarının inanç alanındaki mezhep kurucumuzdur. Onun inanç konusundaki en önemli eseri Kitab-ı Tevhid'dir. Diğer eserler ise yansıda görmekteyiz. Tevilatül Kur'an, Kur'an tefsiri yani, Reddül Evaili Edille lil Kabi ve Beyanül Fehmil Mutezile, Mutezile'yi reddeden ve çürüten bir eser. Er-Reddü ala Usulil Karamita, Karamita fırkasını reddeden bir eser. Reddi Kitabül İmame Libasir Refafiza, ashab-ı kirama düşman olanları reddeden bir eser ve Kitabül Makalatül Fil Kelam, kelam ilmine dair bir eser. İşte böyle yüksek seciyeli alim bir şahsiyetin, bir Allah dostunun kabri şerifindeyiz. Sadece Özbekistan'da değil, bütün Türk coğrafyasında büyük alimlerin yetişmesine vesile olan İmam Maturidi Hazretlerini ziyaret etmenin, ona ve bütün dostlara dua etmenin manevi zevkini yaşıyoruz. Ziyaretim sırasında Cakerdize Mahallesi mezarlığındaki kabri şerifinin üzerindeki anıt mezarın 2005 yılında yapıldığını öğreniyoruz. Allah sırrını artırsın ve Allah bizi onlara layık etsin dualarımızla İmam Maturidi Hazretlerine veda ediyoruz. Yeni durağımız Sahih Buhari yazarı büyük hadis kitabıdır ve onun yazarı bilgini İmam Buhari. Daha 15 yaşındayken 70 bin hadis ezberleyen, zaman hadis hocalarının eksikliklerini gören ve onları uyaran bir dil bilgini. İmam Buhari Hazretleri 18 yaşındayken annesi ve kardeşiyle hacca gitti. Annesi ve kardeşi Buhara'ya dönmesine rağmen kendisi mübarek topraklarda kaldı ve hadis ilmini artırmak için büyük gayret ortaya koydu. Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimizin kabri şerifinin başında günlerce geceleyerek Tarihül Kebir adlı kitabını yazdı.
Mekke ve Medine şehirlerinden başka yaşadığı dönem içinde ün yapmış büyük kültür şehirlerini gezdi. Mesela Bağdat, Basra, Kufe, Mısır, Nişabur, Belh, Merv, Askalan, Dimeşk, Hums, Rey, Kayseri gibi. Bu şehirlerde yaşayan İslam alimleriyle istişareler yaptı, bilgi aldı, bilgi verdi. Hadis ilmi konusunda kendini yetiştirdi ve en büyük hadis alimi olarak kabul gördü. İmam Buhari yetiştiren hocaların başında ise şu şahsiyetler gelmektedir. Muhammed bin Selam el-Bikendi, İbrahim bin el-Eşas, Ebu Asım eş-Şeybani, Abdurrahman bin Muhammed bin Hammad, Halid bin Mahled, Ebu Nasır Beradisi ve diğerleri. İmam Buhari, Türk ve Arap ve Farsların çoğunlukla yaşadığı büyük İslam coğrafyasında binlerce öğrenci yetiştirdi. Bu öğrenciler arasında Tirmizi bir başka hadis alemidir. Nesai, Ebu Zura, Ebu Bekir bin Huzeyme, İbni Ebi Davud, Muhammed bin Nasrul Mervezi, Müslim bin Haccac ve İbni Ebi Dünya gibi ünlü hadis bilginler de bulunmaktadır. Hadis ilmindeki gücünü artırmak ve ehli sünnet yolunda insanları eğitmek amacıyla yapmış olduğu ve yıllarca süren gezilerin ardından Buhara'ya geri döndü. Miladi 810 yılında Buhara'da Emir Buhari Hazretleri miladi 870 yılında bugün kabri şerifinin bulunduğu Semerkant'ın Hartenk kasabasında vefat etti. Temsili kabri şerifi görmekteyiz. <coughs> Esas kabir ise bu mekanın altındaki küçük odadır. Kabri şerifi iki bölümden meydana gelmektedir. Birinci bölüm anıt mezarın görülen bölümdeki sandukadır. Bu sandukanın tam altında alt katta ise İmam Buhari'nin esas kabri şerifi bulunmaktadır. Bu bölümde kilitli bir kapıdan girilmektedir ve her ziyaretçiye de açık değil. Bizlerin Türkiye'den geldiğimizi öğrendiklerinde yetkili tübbedara haberi verildi ve bizim heyet için özel olarak o kapı açıldı. 7'ser 8'er kişilik gruplar halinde kilitli kapıdan girdik. İçerisi çok dar ve çok karanlık idi. Kapıdan gelen gün ışığının dışında hiçbir ışık yok. Ortada kabri şerifin üzerindeki sanduka, sandukanın da çevresinde 7-8 kişinin oturabileceği büyüklükte küçük sandukayı çevreleyen sedirvari oturak bulunmaktaydı. İlk grubun içindeydi.
Yusuf Alptekin hocam rahmetli oldu sonradan. Yasin-i Şerif okurken bizler de karanlıkta huşu içinde Kur'an dinledik. Arada bir birkaç arkadaşın fotoğraf makinesinin flaşının patlaması ile birbirimizin yüzünü seçiyor. Sonra karanlıklar içinde bulunsak da İmam Buhari'nin misafir olmaktan duyduğumuz haz ile derin sessizlik ve huşu içinde Kur'an dinliyorduk. Yasin-i Şerif'in bitmesiyle birlikte duaya geçtik. Kur'an ziyafetinden alınacak sevabı Peygamber Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramın, müçtehit ve mücedditlerin, alim ve alimelerin, şühedanın ve geçmişlerimizin ruhlarına hediye ettik. Özellikle Keçiören Belediye Başkanı Sayın Mustafa Ak Beyefendi'nin hastanede yoğun bakımda bulunan babası Ali Ak Beyefendi için dua ettik. İmam Buhari'nin Muhammed İbni İsmail el-Buhari'dir asıl adı. Sahih Buhari dışında şu eserleri de kaleme aldığını söylemeden geçmek istemiyorum. En önemli eseri Sahih Buhari ama bu eserler de önemli. El Tarihül Kebir, El Tarihül Evsat, El Tarihül Sagir gibi eserler. Bunlar da diğer eserler. İmam Buhari ve Semerkant'tan metfun bütün alim ve arifleri minnetle, rahmetle yad edelim. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Değerli dostlar, bugün Semerkant gezimiz üzerinde ve özellikle Semerkant'ı müzeyyen kılan iki önemli şahsiyet üzerinde düşüncelerimi, gözlemlerimi sizlere arz ettim. İmam Maturidi ve Sahih Buhari'nin yazarı Emir Buhari Hazretleri, her ikisi hakkında duygu ve düşüncelerimi sizlere arz ettim. Bir başka videoda görüşmek üzere.